Evet, Ayça Kaya, canım benim, hoş geldin dünya güzelim, nasılsın?
Hoş bulduk. Canımsınız. İyiyim. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim efendim. İç hastalıkları ve metabolizma uzmanısınız.
Evet.
İç hastalıkları konusunda hakikaten çok iyi. Beslenme konusunda bu metabolizmamız nasıl daha hızlı, nasıl daha yavaş çalışır. Yavaş çalışması da önemli, hızlı çalışması da önemli, değil mi?
Evet.
Hepsinde bir sorun yaşıyoruz. Şimdi Ayça bize bugün hem de 3 günde kaç kilo
3 günde 1 kilo
diyeti anlatacaksın.
beslenmesi önerelim.
Beslenmesi öne.
Herkes defteri kalemi bir hazırlasın şöyle. Yaz geliyor. Fazla kilolarımızdan kurtulmak istiyorsak mucizeleri nerede arayacağız? Bilgilerde arayacağız. Doğru beslenmede arayacağız. Yaşam tarzımızı değiştirmeyi düşüneceğiz. Şimdi metabolizma çok önemli. Şimdi çoğu zaman hastalardan şöyle bir cümleler duyuyorum Derya'mcığım. Eminim bizi seyreden birçok izleyicimiz de bu şekilde düşünüyordur. Su içsem yarıyor, benim metabolizmam hiç çalışmıyor. İşte arkadaşım her şeyi yiyor incecik, ben niye böyleyim diye insanlar kendini eleştiriyor ve bir bıkkınlık, yılgınlık, kilo kontrolü konusunda erteleme gibi düşüncelere dalıyorlar. Şimdi bugün vücutta fazla kilo yaklaşık 236 tane hastalıkla birlikte. Ve siz bir 5 kilo verdiğinizde eklemlere düşen basıncınız %50 oranında azalıyor. 5 kilo verdiğinizde diyabete gitme riskiniz %55 oranında azalıyor. Bakın bir 5 kilo deyip geçmemek lazım.
Sakın.
Zaten ben hep şunu söylerim, her kadının <laughs> verilecek bir 5 kilosu vardır herhalde. O nedenle bunu bir kere göz önünde tutmamız gerekiyor. Kendimize acımamamız gerekiyor. Kendimizi bir başkasıyla kıyaslamayacağız. Metabolizmamızın nasıl olduğunun farkına varacağız ve bu metabolizmaya göre kendi kilo kontrolümüzü kendimiz yapabilmek üzere hayatımıza devam edeceğiz diyelim.
Ay çok, yani gerçekten o kadar önemli ki hele şu dizlere binen ağırlık, bu genç yaşlı fark etmez. Dizlere biniyor ağırlık, ne bileyim sırtınız ağrıyor. Diyet yaptığınız zaman, doğru şekilde beslendiğiniz zaman inanın bunlar giderek giderek azalıyor.
Azalıyor. Şimdi bu öyle bir durum ki mesela kişi kilo arttıkça hareketsizleşiyor ve hareketsizleştikçe de kilo artışı oluyor. Mesela geçenlerde çok sevdiğim bir hastam var. Hatta Instagram'da da paylaştık, Mehtap. Kulakları çınlasın. Tam 57 kilo verdik ve bu 57 kilo aslında 3 damacana su yan yana koyduğunuzda. Düşünebiliyor musunuz? Bu 57 kiloyu sırtında taşıyordu ve şunu söylüyordu. Hocam diyor, size geldiğimde 2,5 dakika yürüyebiliyordum ama bu 57 kiloyu verdikten sonra şu anda günde 1,5 saat yürüyebiliyorum. Şimdi hani kilo mu hareketsizliğe neden oluyor yoksa hareketsizlik mi kiloya neden oluyor diye düşünüyoruz ya. Aslında bunlar çok birbirini besleyen durumlar.
Bir kişide kilo problemi varsa çok yiyorum, az yiyorum, az hareket ediyorum, çok hareket ediyorum demeden önce ben neden kilo alıyorumun altını bir doldurmamız gerekiyor. Yani kişi sadece çok yediği için ya da çok hareketsiz olduğu için kilo almaz. Bazı metabolik hastalıklar, kullanılan ilaçlar, depresyon, stres, yeme konusunda öğrenilmiş davranışlar kişiyi yeme konusunda tetikleyebiliyor. Biz burada şunu yapmamız gerekiyor. Hani yiyorsanız neden yiyorum? Bunun farkına varmanız lazım. Hani ben hiçbir şey yemiyorum da kilo alıyorum demeden önce ben neden yiyorum ya da neden yemiyorum ya da nerede hata yapıyorumu bulduğumuzda kalıcı olarak kilo kontrolümüzü yapabiliriz.
Ben çok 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 doğru. Hakikaten o yürüyememe, hani bayağı kilo aldığınızda yürüyemiyorsunuz. Ya diziniz ağrıyor ya bir şey oluyor ya iki adım atamıyorsunuz. Ama zayıflamaya başladıkça, bir yaşam biçimi yaptıkça bunu
Evet.
gerçekten çok önemli. Ama şimdi senin bu diyetini de çok <laughs> önemsiyorum. Peki bu diyeti 6 gün yapsak 2, <laughs> 9 gün yapsak 3 kilo olur mu?
<laughs> Şimdi olmuyor öyle. Neden derseniz kişinin vereceği kilo aslında fazla kilosuna göre değişiyor. Mesela biz Instagram'da bazı hastalarım geliyor, hocam diyor beni paylaş, işte şöyle iyi kilo verdim, böyle iyi kilo verdim. Biz de herkesin motivasyonu artsın diye bu mutlulukları paylaşıyoruz. Kimisi 3 ayda 25 kilo veriyor, kimisi 3 ayda 10 kilo veriyor. Hatta geçen aylarda paylaştığımız bir vakamız vardı. 10 ayda 8 kilo veren bir hasta ama çok mutlu. Yani burada ne kadar hızlı verdiğimizden ziyade ne kadar sağlıklı verdiğimiz ve ne kadar kalıcı verdiğimiz bizim için önemli. Yani bir yarışa çıktığınızı düşünün. Biri tavşan, biri kaplumbağa. Hani tavşan gibi zıp zıp zıplayıp yarıda yarışı bırakmamak gerekiyor. Kaplumbağa gibi olsa yarışı devam edebilmek üzere hep sürekli devam etmek gerekiyor. Ben hep şunu söylerim. Hayatta her gün bize verilmiş bir armağandır. Ve her gün sanki ilk gün gibi başlamak lazım. Yarın yaparım, pazartesi yaparım, gelecek hafta yaparım demeden işte bugün, bu an, şu anda başlama üzerine kendimize bir söz verelim. Bugün gerçekten obezite Türkiye'de ve dünyada en büyük sağlık sorunu ve bizim ülkemiz Dünya Sağlık Örgütü'nün geçen seneki verilerine göre Avrupa'da obezite birincisi. Ve bizim çocuklarımız her geçen gün ne yazık ki kilo artışı yaşayan çocuklar. Burada da mutfaklarımızı bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Yeme alışkanlıklarımızı gözden geçirmemiz gerekiyor. Ya hep ya hiç modeliyle değil, sürekli uygulayabileceğimiz davranış yöntemleriyle devam etmek gerekiyor.
Peki.